Bolu'da H D P bayrağı asmak isteyen grupla vatandaşlar arasında çıkan kavgada iki kişi bıçakla yaralandı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Arkadaşım, müdürüm, beraber gel. Kardeşim ben götüreceğim. Ben seni ekip arabasına beraber hastaneye beraber. Mustafa'yla git, bırakma kardeşim. Abi abi,
İzzet Baysal Caddesi'ne bayrak asmak isteyen H D P'lilerle bir grup vatandaş arasında tartışma yaşandı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada H D P'li gruptan yanında bıçak bulunan bir kişi Aziz Onurhan A ve Mustafa P'yi vücudunun değişik yerlerinden bıçakladı.
Kavga materyal, materyallerini asayiş şubenin personeli fotoğraflasın.
Böyle geldiler aşağıdan. Onlar.
Tamam, sen şu karakol arabasına bir iki saat ifade
Alanın içerisinde polis olan arkadaşlar.
Yaralılar olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Sakin ol, sakin ol.
Zanlı olay yerinden kaçarken polis ekipleri kavgaya karışan kişilerin yakalanması için geniş kapsamlı çalışma başlattı. Polis kavganın tekrar yaşanmaması için caddede geniş güvenlik önlemi aldı. Hastane yetkilileri yaralıların sağlık durumunun iyi olduğunu belirtti.